Altınla ilgili çağrılar oldu ya, aşağı yukarı galiba 250-300 milyar dolarlık bir yastık altı altın var ülkede ve bu çare olur mu?
Ya onun rakamı tabii yastık altı olduğu için tam muhasebesi yok. Sadece tahminler var. O tahminlerde de işte vatandaşımız <coughs> yılda ne kadarlık altın alıyor, ne kadarlık bozduruyor. Yani o akımlardan bir stok tahmini yapılıyor.
Peki
Yani kesin bir şey söylemek zor. Şimdi
bu çare olur mu? Yani bu tür durumlarda yüzde kaçı dönmüş oluyor? Diyelim yastık altında 250 var, 300 var veya 150 var. Yüzde kaçı geliyor, piyasaya giriyor?
öncelikle şu var ya, vatandaşın kolundaki bileziğine muhtaç kalmış bir devlet görüntüsü var ya. Zaten güveni o kadar sarsıyor ki. Ya benim kolumdaki bileziğe devlet muhtaç kalmış diyor vatandaş. Siz bu algıyı oluşturduktan sonra ekonomiyi nasıl düzelteceksiniz ki? Mümkün değil. Bunlar işleyecek yöntemler değil. Siz Merkez Bankası'nın rezervini boşaltın. Ondan sonra vatandaşın altınına muhtaç kalın. 1500 noktadan getirin altınlarınızı deyin. Niye getirsin? Vatandaşın avantajı ne? Size niye altını teslim etsin yani?
Dolayısıyla bu işlemez diyorsunuz.
Niye yapsın? Bir karı yok ki vatandaşımız. Niye yapsın yani? Avantajı var mı? Yok. Yani kolundaki bilezik götürecek, tartacak. Senin şu kadar gramlık altının var bende, merak etme diyecek. Ya ama merak edebilir yani o altınıma ne oldu diye. Halbuki öbürü kolunda duruyor değil mi? Şimdi bu güven meselesi.
Peki
Şimdi siz güveni oluşturun. Zaten bunlar sisteme doğru akar. Yeter ki güveni oluşturun yani. Güven olmayınca da mümkün değil. İşe yaramaz bu yöntemler yani.
o zaman şöyle mi olacak? Yani bu kriz diye tanımlıyoruz zaten, durumda o yani. Bu ekonomik krizle şimdi bir takım önlemler alıyor Sayın Erdoğan. Bunları işte öteleyerek veya gerçekten çözüm bulacaktır. Bilmiyorum yani, kendi içinde bir mantığı vardır herhalde. O zaman
Yani herhangi bir sorunu öteleyebildiği yok. Herhangi bir sorunu çözebildiği de yok. Sadece laf.
bir yerde patlayacak mı bu iş yani?
Sadece laf. Ben geçen bir şey yaptım.
Gerçi patlamış da diyebilirsiniz.
Bir tweet attım, tek kelime Erdoğan verse dedim. Yani Erdoğan'ın dünyası.
Dün attınız.
Bir hayal alemi. Yani Türkiye ile ilgili okuması da hayal. Yapacağım dedikleri tamamen hayal. Ya onları yapan yani yanlış okuyor. Ekonomimiz uçuyor, kaçıyor diyor. Şahlanıyor. Çok iyi olacak.
Hı hı.
Bunu 5 senedir söylüyor. Hatta tek yetkili Cumhurbaşkanı olduğu, partili taraflı olarak başladı. 2018'den bu yana sürekli söylüyor.
Hı hı.
Ama sürekli ülke kötüye gidiyor yani. Buna inandırması mümkün değil ki. Tamamen boşalttılar. Sistem boşaldı bakın. Merkez Bankası'nın rezervleri boşaldı. Merkez Bankası'nın yedek akçeleri sıfırlandı. Bu sene Merkez Bankası'nın olağan genel kurulunu erkene çektiler. Niye biliyor musunuz? Hem birikmiş karı 2021'e ait hem de 2021'in bir yıllık yedek akçesini bile sıfırlamak için erkene çektiler ve bir günde aldılar, bitirdiler yani.
Ama o zaman ne olacak?
Bir günde.
O zaman bu sistem...
Tamamen boşalttılar ve artık tamamen içi boşalmış. Yani devletin içi boşaldı, hazinenin boşaldı, Merkez Bankası'nın boşaldı, baklavanın içi boşaldı <laughs> biliyorsunuz.
<laughs> Evet.
Böreklerin içi boşaldı, boş baklava satılıyor, boş börek satılıyor. Ya bu hale geldi memleket.
O zaman bu tekerleğin dönememesi lazım o zaman.
Böyle bir şey görmemiştik biz ya.
Tekerleği döndüren tek şey şu anda dünyada olağanüstü miktarda olan likidite. Dünya bu kadar parayı hiçbir zaman bir arada görmemişti yani.
Bir bizde mi yok yani?
Korkunç yani, bakın şu rakamları göstereyim size. Korkunç. Yani 2002'den bu yana Amerikan Merkez Bankası'nın bilançosuna bakın ya. 720 milyar dolarmış biz ilk ekonomiyi devraldığımızda. Şu anda 8.8 trilyon dolar.
10 kattan fazla artış var.
Evet, bu aradaki parayı basmış vermiş. Bunun yarısında son 2 yılda basmış yani. Yani ekranda da var.
Evet, arkadaşlarınız vermişti.
Bakıyorsunuz, evet, Avrupa Merkez Bankası durum aynı. Japon Merkez Bankası durum aynı. Bu kadar büyük bir likidite değil, bu kadar bol parayı dünya hiç görmedi. Parayı bastılar verdiler. Ve üstelik bedava, biliyor musunuz? Para bedava. Niye? Çünkü faizi sıfır. Almanya'da hatta eksi. Bugün Alman hazinesi 5 yıl vadeli borçlanırken eksi faiz ödüyor. Yani ne demek? 100 euro borçlanıyor, 5 sene sonra 99,5 euro veriyor. Şu anda tam bir varlık içerisinde yokluk yaşıyor Türkiye ya. Yazık, inanın yazık yani. Ben gençlerimize üzülüyorum.
Şöyle bir
Ya umutsuzlar, kendilerini başka bir ülkeye atmak istiyorlar. Ve gençlerimiz düzelmez ya diyorlar. Olmaz artık diyorlar. Ya diyorum öyle değil, bakın zamanında bu ülke çok güzel şeyler yaptı ama lisede ya da üniversite olan gençlerimiz son dönemini sürekli kötüye gidiş yaşadılar.
son
Sürekli ülke 2013'ten bu yana devamlı basamak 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 düşüyor. Yani sürekli olarak bizim kişi başına milli gelirimiz düşüyor bakın. O da yanımda. Yani bizim şu anda ortaokul, lise ve üniversite olan gençlerimiz Türkiye'nin sadece şu iniş dönemini yaşadılar. 2013'ten beri 12.500 dolardan başlamış. Merdiven basamağı gibi basamak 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 iniyor.
kişi başına milli gelir değil mi o?
Kişi başına milli gelir.
Şimdi ne kadar?
Bu 2020 rakamı 2021 henüz açıklanmadı.
8899 mu?
O da öyle bir şey olacak yani.
9000 dolar diyelim.
Şimdi sürekli kötüye gidişi yaşadıkları için gençlerimiz düzelmez ya diyorlar. Ya öyle değil diyorum. Bakın zamanında nasıl düzelmiş ama onu biz görmedik ki diyorlar. Görmeyince de nasıl inanalım diyorlar yani.
Peki ama bir şey soracağım. Son iki sorum olsun.
Gerçekten çok çok yazık, çok üzülüyorum. Ve boş yere ve sadece ve sadece kötü yönetimi ya. Başka da hiçbir sebebi yok. Bu ülke çok kötü yönetiliyor yani. Başka hiçbir sebebi yok.